Muhsin Yazıcıoğlu otuz bir Aralık bin dokuz yüz elli dört Halit ve Fidan Yazıcıoğlu'nun son çocuğu olarak Sivas Şarkışla ilçesinin Elmalı köyünde dünyaya geldi. İlk ve orta öğretimini Şarkışla'da gerçekleştirdikten sonra Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ni bitirdi. Eşi Gülefer Yazıcıoğlu ile burada tanışıp evlendiler. İki çocuk sahibi oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Şarkışla'da Genç Ülkücüler Harekatı'na katıldı. Eğitimi için bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'ya gitmek mecburiyetine kaldı. Lakin Ankara'da Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görev yapmaya başladı. Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı ve Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı makamında bulundu. bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki Ülkücü Gençlik Derneği'nin kurucusu ve genel başkanı oldu. Bu dönemde yaşanan Bahçelievler ve Kahramanmaraş katliamları ile suçlandı. Lakin yargı tarafından suçsuz bulundu. bin dokuz yüz seksen sonrası beş yıl hücrede olmak üzere yedi buçuk yılı hapishanede geçmiştir. Daha sonrası ise suçsuz bulunup beraat etti. yirmi beş Mart iki bin dokuz tarihinde Kahramanmaraş'ta şüpheli bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. Gelin o şüpheli helikopter kazasını hep birlikte inceleyelim.
İletişimi kaybettik. Telsizde bir sorun var. İletişimi tamamen kaybettik.
Muhsin Yazıcıoğlu yirmi beş Mart iki bin dokuzda Kahramanmaraş'tan İstanbul'a dönüşte birden helikopterin irtibatı kesildi. Bu olayın ilk haberini alan kişi Yalçın Topçu oldu. Yalçın Topçu, Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterin düştüğü bilgisini saat üç sularında, yani kazadan on beş dakika sonra haber alan ilk kişiydi. Lakin bu olaydan sonra hiçbir basın ve devlet kurumları ile bu bilgiyi paylaşmamıştır. Helikopterin enkazı ise kazadan günler sonra dört Nisan iki bin dokuzda bulundu. Ancak arama kurtarma ekipleri enkazda sadece beş ceset bulabildi ve uçağın kara kutusu bulunamadı. Muhsin Yazıcıoğlu ve helikopter kazasının arkasındaki gerçekler hakkında birçok spekülasyon, komplo teorisi ortaya atıldı. Bunlardan birkaç tanesi şu şekilde. İsmet Özel. Muhsin Yazıcıoğlu gittikçe halk üstündeki tesirini arttıracağı için eğer Türkiye'ye bir şekilde başkanlık rejimi geçtiği takdirde Türkiye'de Muhsin Yazıcıoğlu'ndan başka Türkiye'nin başına geçecek adam kalmadığı için öldürüldü sözlerini ifade etmiştir. Bir diğer ise Ahmet Yenilmez.
Şu sözleri ifade etmiştir. Rahmetli Muhsin Başkan ile yaşadığım son görüşme. Gecenin üç buçuğunda beni aradı. Kendi sokağının başındaki Seda Pastanesi'nde benim dışımda dört kişinin daha olduğu bir görüşme gerçekleşti. Bir film istedi benden. Bir kitap attı önüme. Arkasına yaslandı. Cep telefonunu aldı. Bir şey gösterdi. Bunu gören herkes öldü. Biliyor musun dedi. Karşıdaki arkadaş da atladı. Başkanım siz gördünüz mü diye. E görüyoruz işte diye cevap verdi. Ve on beş gün sonra öldü. Ve kitabın yazarı ile ben tanışıyorum, konuşuyorum. Lakin kazadan sonra kitabın yazarı benim ile görüşmemeye başladı. Ve bana Facebook üzerinden bir mesaj attı. Büyüğümüz bu olay üstüne gidilmesini istemiyor. Sözleriyle rahmetli Muhsin Başkan'ın ölümünü Barnabas İncil'e bağlamıştır. Devamında ise nasıl bu kadar emin olduğu sorulduğunda Ahmet Yılmaz sözlere karşılık vermiştir. Gözümle gördüm. Cep telefonunda. Cep telefonunun hafıza kartı kayıp ya, o hafıza kartının içindeydi. Bulmuş ve çekmiş. Büyük bir ihtimalle ya devlete verdi ya da devletin elindekini buldu ifadesini kullanmıştır.
Şimdi bakın yoldan geliyoruz. Şimdi yine yola gideceğiz. Hiçbirimizin garantisi yok. Şurada ayakta duranın da oturanın da garantisi yok. Yani ruh bir saniyeliktir. Küf dedi mi bir solukluktur, gitti. Bunun da nerede geleceği, nasıl geleceği, ne şekilde yakalayacağı belli değil. Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz.